Ve bu sefer bunlar bu zayıf hükümete karşı savaşmaya başlıyorlar. Yani iç savaşı çıkıyor. Şimdi Somali'ye baktığımızda 1980'li ve 90'lı senelerden devamlı bir iç karmaşıklığı yaşanıyor. Fakat bizim Somali İç Savaşı dediğimiz savaş ve gelişme 2009'dan devam etmekte ve hala günümüzde büyük olumsuz etkiler yaratıyor. Şimdi buradaki temel meselesi ne? 2006 ve 2009 seneleri arasında Etiyopya Somali'de güçlenen neydi? İslami Mahkemeler Birliği'ne karşı savaşmak için Somali'ye giriyor. Tabii bunu ne için yapıyor? Sınır bölgelerinde güçlenen bu örgüt yine dış güçlerin çıkarlarına karşı olduğu için ABD'den destek alıp Etiyopya bu sınır bölgelerine giriyor. Ama aynı zamanda yani terör örgütlerini hedef alırken de ne oluyor? Toprak bütünlüğünü ihlal etmiş ediyor, egemenliğini ihlal etmiş ediyor Somali'nin ve buradaki hükümet, zayıf hükümet tabii ki karşı çıkıyor. Burada Etiyopya'yla bir savaş çıkıyor. Bu savaştan sonra Etiyopya geri çekiliyor ve burada bu İslami Mahkemeler Birliği'nin kalıntıları tekrardan birleşmeye başlıyor. Zaten zayıf bir Somali hükümeti daha da zayıfladı ve burada tekrardan güçlenen ve El-Kaide'ye bağlanan İslami Mahkemeler Birliği ne oluyor? Daha da yapısal bir güce sahip oluyor. Çünkü dışarıdan da El-Kaide desteği geliyor ve bu sefer bunlar bu zayıf hükümete karşı savaşmaya başlıyorlar. Yani iç savaşı çıkıyor. Yani dış savaşından iç savaşına bir geçiş oldu 2009 senesinde. Bunlar yine güç boşluğundan kaynaklanan ve hep böyle ileri geri gelişmelerden ibarettir.